Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni seri başlatıyoruz. En eğlenceli ada seri birinci bölüm. Şimdi hikayem şöyle başlayacak. Buraya uçan bir ada yapacağım. Buraya ben size tanıtayım. RONİ Adası. Dünyanın en güzel yeri olan, birinci dünyası olan RONİ Adası'na hoş geldiniz. Şimdi bizim amacımız şu. Bir dakika. Şunların hepsini bir sil. Gece görüşü lazım. Şimdi şunu al. Herhangi bir şey olur. Toprak. Şu topraktan arkadaşlar. Bundan. İsterseniz biraz da yok yok bu kadar. Şimdi alacağız. Çok uçan, çok uçan bir ada değil zaten. Ha. Başlıyoruz şimdi. Şöyle bir temellerini atalım. Evet. Şimdi şöyle bunu bir temellerini atalım. Evet. Böyle ya arkadaşlar. Yine şöyle büyüyor. Ha.
İşte birinci uçan adamımız hazır. Uçan ada dediğim şunları kıracağız. Ve evet. Bakılınca güzel duruyor. Şöyle kısımları da olacak. Güzel dursun diye. Şurada da bir su aksın bence. Ağaç da olacak. Roni Adası'nın en güzel ama biraz bundan olacak çünkü önemli. Ha, suyumuz nerede? Tamam. Hatta dur. Evet. Birinci uçan adamımız hazır. Bunlardan bayağı yapacağız. Bazıları bu kadar yükseklikte. Bazıları bu kadar. Bazıları da şu kadar. Hemen.
Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Eğer siz de bir video çekmek istiyorsanız Mobivens diye bir uygulama var, bakın şu. Bunu yükleyin. Yani bazıları bunu yüklemeyip başka bir şey de yükleyebilir. Ben karışmam. Ama ben en iyi bundan yapıyorum. Mesela bu biraz kısa olacak arkadaşlar. Şuna adaları yapacağım. Size burayı göstereceğim. Mesela bazen uçan adalarımız küçük. Oh. İşte bunu sevmiyorum. Lütfen. Yapma. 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 Yaptı.
Çöplerimizi denize atıyoruz arkadaşlar. Dermiş. Gel lan buraya. Çöplerimizi denize değil, buraya atıyoruz. İsrail neredesin? İsrail. İsrail. Ne oldu? Bakın İsrail işte Türkiye gücünden öldü. Ha bir de şura var. Bu ada çok değişik bir ada. Wakanda adası. Evet. Şimdi İşte o günden sonra Roni Adası'na bir şey olmadı. İsrail'e ölüm. Püf, uçuyorum, öldüm. Ben de geri gelmiştim. Ve adama bakmak istemiştim. İşte o kötü manzarayla karşılaşmıştım. İsrail ırkının bizim denizlerimize ne yaptığını gördüm. Sonra burada zırhlar görmüştüm. Bir şey yapmıyordu. Bir şey yapmadığını anlayınca ben de dedim ki ha bunlar hiçbir şey yapmıyor dedim. Ama çok yaralıymışım. Bir de bunu giydi. Tamam dedim. Bir şey yok dedim. Denize girdim. yedi yirmi dört yüzdüm. Biraz ölme sesi duydum. Bir şey olmaz dedim. Biraz daha şöyle yüzüverdim. Yüzmelere devam ettim. Bir şey yok dedim. Sonra durdum. Sonra İsrail halkının denizlerime bir şeyler attığını gördüm. Hızlı bir şekilde koşmaya çalıştım. Ama çok geçti. Ne kadar özel madenlerimiz varsa onları çalmış ve benim denizlerime atıyorlardı. Ve denizimi çöp gibi kullandıklarını anladım. İşte o an. Bu anda.
Sonra, sonra rol adasına girdim. Benim giriş izni var. Ve üstümdeki zırhın çok kötü bir iş için olduğunu anladıktan sonra bir anda şunu dedim. Terbiyesizce diyerek üstümdeki bu çok kötü İsrail şeyini yok verdim. Ve sonra şunu yazdım kendime. Bu bayrak inmeyecek, indirilirse de öldürülecek diyerek kendime bir anda speedrun yaptım. Ama bunu bilerek yapmamıştım. Milletimizi kanı için bir metrelik yerden atlayacaktım. Ve bunu yaptıktan sonra ikinci bölümde İsrail'i öldürecektim. Hadi bakalım. Üç. Suyu koydum arkadaşlar ama öldüm. Bu sayılmaz. Ah. Yıldızların altında. Görüşürüz.